Tamam, hoş geldiniz arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın.
Oğlum bu ne böyle ya?
Aha!
Bu ne böyle?
Aa, burada tünel var.
Ne var? Onları bırak. Bu ne böyle Poyraz?
Ana!
Bu ne Poyraz?
Aha!
Oo.
No.
Ne kadar güzel bir şeymiş bu böyle ya.
Şimdi bunlara bir görev verelim.
Bu ne böyle? Sen harika kanatları bunlarla mı şey yapıyorsun, yönlendiriyorsun?
Evet.
Hepsi bak burada görev bekliyor. Harika kanatların hepsi burada. Bak.
Bir tanesi uçmak görevi.
Albert. Evet. Bu da orada. Burada Jet de burada.
Aha.
Jet de burada. Jerome burada. Todd burada. Ajan Chase Astra burada. Jerome burada. Paul burada. Bu pembe kız olan ismi neydi?
Daisy.
Daisy burada. Muhteşem Albert mıydı bu?
Armut'tu.
O da burada. Hepsi burada. Mira da burada.
Evet.
Hepsi görev bekliyorlar. Buradan mı sen onlara görev veriyorsun?
Evet.
He, göster bunun ne gibi şeyleri var oğlum?
Şimdi.
Ne gibi fonksiyonları var? Bunlar ne işe yarıyor mesela? Oo, ışıkları yakıyorsun. Burada dünya haritası var. Buradan mı şey veriyorsun sen, görev veriyorsun onlara?
Evet. Bu dünya haritasından bir tane ülke seçiyorum.
He, çok güzelmiş ya.
Onlar da o ülkeye gidiyorlar.
Evet. Şimdi hangisine görev vereceğiz? Buradan mı seçiyorsun? Böyle mi yapıyorsun?
Şimdi ben
Oo, harika.
Aa, bu çıktı.
Kim çıktı?
O zaman şunu bu.
Ne o? Bakalım o kimmiş o? Paul.
Evet.
Paul çıktı. Sıra Paul'de mi? Şimdi görev sırası.
Evet.
O zaman Paul buraya gel bakalım.
Evet.
Paul. Paul bu muydu? Paul bu muydu?
Evet.
O zaman Paul şimdi görevine gidiyor değil mi oğlum?
Evet.
Paul hazır mısın göreve?
Evet.
Hazırım diyor. O zaman Paul'le beraber uçmaya başlayacağız Poyraz.
Evet.
Sen nasıl gönderiyorduk o zaman? Buradan böyle mi yapıyorduk Poyraz? Göster bakalım. Şununla mı yapıyorduk? Evet.
Bu da Ülke buraya geldi.
Get ready to rise diyor. Hazır. Evet. Poyraz, Paul uçuyor.
Afrika.
Görevine başlasın mı?
Evet.
Paul görevine başlıyor.
Afrika geldi. Afrika.
Paul görevine başlıyor. Paul uçuyor Poyraz. Paul uçmaya başladı, gidiyor. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Paul gidiyor. Paul gidiyor. Uçuyor, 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 uçuyor Paul. Geldi.
Geldi, geldi, geldi. Hop.
Arabam da var.
Evet, Paul geldi buraya kondu. Poyraz. Paul geldi buraya kondu. Sıra kimde şimdi? Hemen yeni bir görev verelim değil mi?
Aa, oldu. Bu ne? Bunlar kim?
Onlar da o Woody ile Civciv.
Bu değil.
Yeni bir, şimdi sıra onlar da izlesin, evet.
Ah, izlesinler.
Şimdi yeni birine görev ver. Hangisi görev alsın? Poyraz. Buradan seçeceksin bakalım hadi. Çevir şeyi.
Aa, bu çıktı.
Kim çıktı?
Bu.
Muhteşem Albert mı?
Evet.
Bunlar peki bu tuşlar ne işe yarıyor oğlum?
It's fly time.
He.
Bonjour.
He, bonjour diyor.
Bonjour.
Ha, merhaba diyor.
It's fly time. Hello.
Hello diyor.
Fly time. Hola.
Oğlum hepsi merhaba diyor Poyraz.
Fly time. Здравствуйте.
He, Rusça dedi şimdi.
Fly time. Ni hao.
O da Çince.
It's fly time. Annyeonghaseyo.
O Amyan Kaseyo diyor. O ne? Korece. Çok iyi. Şimdi sıra hangisindeydi Poyraz?
Affedersin çıkmıştı.
Evet.
Bi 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 bi.
Görev şu an görev hangisinde?
Aa, bu çıktı.
Evet, görev hangisinde? Görevi söylesen bana. Hangisi uçuyor şu anda?
Yes.
Buradan seçmemiz lazım ama. Sen göster buradan. Çevir şeyi. Bakalım görev kime gelecek. Şu yuvarlak var ya, yuvarlak. Oo, bunda.
Ama şunu seçmiştim ya.
Bakayım. O zaman şöyle, evet. Muhteşem Albert değil mi?
Evet.
Muhteşem Albert şimdi göreve hazır.
Evet.
Göreve hazır. Muhteşem Albert uçuyor.
Sen birazdan bu videoları yükleyeceksin değil mi?
Evet. Evet. Uçsun mu şimdi bu?
Evet. Ben uçuracağım.
Sen uçur bakalım hadi. Uçuyor Muhteşem Albert.
Hızlı.
Uçuyor. Muhteşem Albert uçuyor, uçuyor, uçuyor. Şey yerine gidiyor. Uçuyor. Muhteşem Albert uçuyor, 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 uçuyor. Nereye geldi?
<laughs>
Oh. Koy bakalım Paul'un yanına koy.
Ana.
Oraya mı koyalım? Muhteşem Albert da bu düşer.
Aa, buradan düşer.
Evet. Buraya koyalım. Şimdi sıra geldi öbürküsüne.
Şimdi ben çok komik bir şey yapacağım.
Ne yapacağım?
Şimdi. Pijama sitelerden mi?
O ne?
<laughs> De.
Ne yapacaksın? Orada ona da ne arıyor orada? <laughs> O başka macera olsun.
<laughs>
Onu orada kalsın, bırak orada kalsın oğlum. Tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Aa, bu ne? Bu nasıl bir tane böyle?
Çok değişik bir kale bu ya. Evet. Hadi gel şimdi diğer görevi verelim, olur mu?
Evet.
Şimdi son görevimizi veriyoruz. Son görevimiz hangisi o? Kim uçsun? Jet mi uçsun? Jet'i bul bakalım o zaman.
Evet.
Hadi. Jet'i bul. Jet nerede? Evet. Geçtin Jet'i. I am Jet. Her zaman aynısı değil. Evet. Aç bakalım tuşları. Bütün tuşları tak tak tak. Evet, açıyor. Gaza basıyor.
Ve jet uçuyor.
Jet uçuyor. Jet uçuyor. Jet uçuyor. Uçmaya hazır mısın Jet?
Evet.
Evet.
O zaman ben uçacağım.
Jet. Uçur bakalım Jet'i. Uçur uçur uçur. Oo, Jet uçuyor. Jet uçuyor. Jet uçuyor, uçuyor, uçuyor.
<laughs>
Oo, nereye kondu? <laughs> Buraya kondu.
Buraya kondu. Arkadaşların yanına geldi. Evet. 3 tane görev tamamladık. Değil mi Poyraz?
Şimdi 4 buraya.
Son bir görev daha verelim o zaman.
Evet.
Son bir görev daha ver. Hangini uçsun şimdi? Çabuk ol ama. Çabuk çabuk ama buradan seçmen lazım. Buradan seçmen lazım. Hangisi gitsin?
I'm got animals with I'm Jet. On time.
Aa, jet gitti.
Öbürküsünü getir. Evet. Oo, onları aç. Tık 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 tık. Evet.
Who would be best for the job?
Hangisini verecek acaba görevi? Oo, hangini veriyoruz görevi? Sen seç Poyraz. Ha? Evet. Daisy mi?
Evet.
Şu an Daisy uçacak. Daisy'yi uçuruyorum. Daisy uçak değil ama helikopter.
Evet şimdi.
Tıkı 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 tıkı. Tıkı tıkı tıkı. Uçuyor Daisy. Daisy uçuyor. Daisy uçuyor. Daisy nereye geldi? <laughs> Baykuş kızın yanına geldi Daisy.
Evet.
Daisy de arkadaşlarına geldi. Böylece bir maceranın daha sonuna geldik değil mi oğlum?
Ya uçakları taşırırım.
Ama o artık onları sonra uçuracağız. Hadi bay bay de bakalım arkadaşlarına.
Bye bye.
Görüşürüz, bay bay. En son bunu yine açıp kapatalım. Evet.
Aa, kapatmıyor.
Ne oldu?
Böyle kapatıyor.
Ama böyle tekrar açalım şöyle. Bakalım mı?
Systems go, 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 and
Go. Tak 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 tak. Bunları böyle aç bakalım sen. Bütün görevleri aç. Tak tak. Her şey hazır mı?
Evet, hazır.
O zaman başka göreve başlamak üzere. Bay bay. Görüşürüz.